Sana bir soru. Gidene mi zor, kalana mı? Kalana. Gidene. Sen öyle san. Benim babam gitti, ben böyle kaldım. <laughs> ana candı, ana müqəddəsdir, ana cennet rezvandır, ananın yaxşısı pis olmur əzizim, elə əmkisi anasızlıqdır. Ana həyat yorulur məni, ürəyindən vurur məni. Sən kötü bir adamım. Rüyayı İngilizce gördüğünü düşün. Allah Allah. Evet. <laughs> Tabii. Yani ilginç. Alt yazı var mı peki? Kimi, <laughs> <laughs> kimi təhkir eləmişəm, tənqid eləmişəm sən Bak buradan deyirəm, əzəb eləmişəm Haqqını eləmişəm Lazım gəlsə bir deyiləcəm Bu, <laughs> yaman gündemde sen. Esas <laughs> yaman günde de Gökhan, Oradaki sopa ne lan? Kırdığın canlı sopa istemiş abi. Bir porsiyon yedirip geleceğim. Aaa aksiyon çıktı bana. Ben de geleyim mi lan? Yok ha? abi mesele şahsi ve derin. Aaa aferin. Zaten delikanlılar işlerini de tek başına halleder. Dikkat et ama. Biz dikkat etmeyiz abi. Dikkat çekelim. Ben e, erinin çöreyliği başkasına aşık olan kadınları da görmüşüm. Arvadın giydiği köyneye gelip sevgilisine dönüşe gelen kişileri görmüşüm. Ürayın kişisi cabli yok. Ben elimden geleni yaptıktan sonra senin elimden gitmen pek umurumda olmaz. Kusura bakma Yanana yandı gönül ömrüme daldın Cahiller var ya Ağaçlar var Cırmağına Yinin divara dirimaşır ki Öyle bir iki kulap arsın Bir iki türü yaparsın be. Bunu ağaçıma ölme isteyeyim Gönül cadır yaşadı hala Gönül cadır yaşadı <laughs> hala Necesel aileymiş Sap san sap Nə oldu? Yazmır? Demək ayrıldız. Ədi demə, demə, sənə də demə. İndi bu dəqiqə ilə pis olmuşam. Yaxşı, küpəy balıq ağzını açar, düzər qanta naxtı. Qutar salto üzər fanta. Mayamadamam. <laughs> Zayıf nöqtəmi bilən kim varsa amca oradan vurmağa çalışdı. Ama rahat olun, benim yüzleştiğim yaraları sizler kanada bilmezsiniz. Enteresan ne rüyalar gördünüz diye kağıt sorusu sorduk. Mehmet demiş ki ne göreceğiz abi iki dakika bir kız görüyoruz o da hemen bitiyor demiş. <gülüyor> <gülüyor> Mən bilirdim dünə bax, qarın göz mərdına, qompel dilin. Yalanlaşmaya ehtiyac yoxdur, qəşəng gördüm bayaq səni. Mən səni qardaş deyib bilmişdim özümə dəyəq səni. Qızlar onsuz da başa düşməyəcək. Əsəbləşdirməyə dərmə özümə üçüncü ayaq səni. Kür üz üstə məyə padlo bilməz. Gəl üz üstə bizdə kişi sayaq səni. <laughs> Xanımların bu değişmede olması vacibdir mi? Mesela ben... Xunada olmağı Allah'ın lafı. Allah, Zor ne? Zor ne? Xunada olmağı Allah'ın <laughs> lafı mesela. Zor <laughs> Canavar kim olmalıdır, ya ölene kimi tek kalmalıdır, ya da bir kadınla sonra kimi bir işte olmalıdır.

oh allah the almighty allah allah protect me and

Sen de şimdi gelişen kızardım getireceğim, sen her şeyi yersin. ona buna verir, Tolik. Canım <laughs> <Amya sevgili arzulayım. gülüyor> sen benim. sevgili arzuluyum. Sevgi nedir sizin için? Sevmemişim diyene bilinmem. <laughs>

Onlar sanıyor ki geri döndükleri zaman her şey çok güzel olacak. Ama yok öyle bir dünya. Kim için, ne için vazgeçtiyseniz ona gidin. Bizden bu kadar. yalan olsa, onu bağışlayıb ikinci şans verərdiniz. Bəli. Durdan? Bəli. İkinci nədir? 3-cü, 4-cümdür. Çünki hər ona şans verdinizə hə? özün bir xal qabaq alırsan.